Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan herkese talimat verdi. Sahaya inin dedi kardeşim.
Kapı kapı dolaşmak mecburiyetindeyiz. Ana kademi, kadın kolları, gençlik kolları hep birlikte.
AK Parti Şanlıurfa Milletvekili Halil Özşavlı 16'da muhtarlarla buluşacak. Ancak beyefendi saat 17.30'da teşrif ediyor. Millet merak ediyor. Bir muhtar telefonu açıyor. Hoparlörü de açık tutuyor. Sayın vekilim biz sizi bekliyoruz. Bir şey mi oldu? Başınıza bir şey mi geldi diye sorunca karşı tarafın verdiği cevap şu. Siz kimsiniz lan?
Bu sıcakta biz 3.30'dan beri merkez mahalle muhtarları bekliyoruz. Bu konuşma üslubunuzda bir vekil olarak sizin, ben şahsen avize açıktı hiçbir muhtar arkadaşınız onu beğenmedim.
Ne dedim ben kendisine?
Lan kelimesi kullandınız.
Asla hayır.
Tabi bu insanlar koyun olmadığı için, bir de karşılarındaki milletvekili yalan konuştuğu için al kendi kendine bir toplantı yap diyor. Otur oturduğun yerde. Hepsi salonu terk edip gidiyor.